Efsane avcılarının bu ses getiren bölümünde Adam ve Jamie daha önce hiçbir bilim insanının varmadığı bir yere
Bu efsaneye bayılıyorum.
eş zamanlı olarak ateşlenen ve bırakılan mermilerin yere aynı anda düşüp düşmediğini incelerken gidiyorlar.
<laughs> Bilim budur.
Bu sırada Kerry, Tori ve Grant
Sabırsızlanıyorum.
yumrukluyor, tokmaklıyor ve patlatıyorlar ki başka bir muhteşem efsanede yol alsınlar.
Bu avcının çoraplarını yerde bırakabilir.
Birini tek yumrukta çoraplarından çıkarmak gerçekten mümkün mü?
Bu mükemmeldi.
Efsane avcıları kimlerdir? Adam Savage
Kaşlarım yandı mı?
ve Jamie Hyneman.
Hey, emeksiz yemek olmaz.
İkisinin de ardında otuz yıllık özel efekt deneyimi var. Onlara ek olarak Grant Imahara,
Bilim için.
Tory Belleci
Bir daha yapabilir miyiz?
ve Kerry Byron.
Bunun için tek kelime küt.
Onlar efsaneleri sadece anlatmıyor. Aynı zamanda test ediyorlar.
Elindeki nedir?
İyi bir şey var. İki mermiyi düşün. Her biri yerden tam olarak aynı mesafede. Her ikisi de aynı saniyede bırakılıyor. Mermilerden biri yere bırakılıyor, diğeri de silahtan ateşleniyor. Klasik fizik mantığındaki deneylere göre her iki mermi de yere aynı anda düşer.
Hangi teoriye dayanarak?
Şu teoriye dayanıyor. Silahtan ateşlenen merminin kanatları yok, kaldırma kuvveti yok. Artı yer çekiminin bunun üzerindeki etkisi bırakılan mermininkinden farksız. Ve bu yüzden yere aynı anda düşerler.
Çok eski bir fizik efsanesine göre aynı anda aynı yükseklikten yere bırakılan bir mermiyle silahtan ateşlenen bir mermi yere aynı anda düşerler. Ama bunu denemek o kadar güç ki kimse bunu denemedi. Şimdiye kadar.
Plan nedir?
Şey, bunun hakkında çok uzun süredir düşünüyordum. Bu deneyin dünya çapındaki pek çok kitapta yer aldığını gördüğümden bu yana kimsenin hiçbir yerde bunu tam anlamıyla gerçek silahlardan çıkan mermilerle denediğini düşünmüyorum. Bizim yapmamız gereken bu.
Aslında bu biraz zorlu olabilir gibi. Bence gerçek deneye geçmeden önce atölyede birkaç şeyi denememiz gerekiyor.
Bence uygun. Hadi başlayalım.
Mermilerle haşır neşir olmadan önce Adam bu kitap teorisini daha kolay bir şekilde denemenin yolunu buluyor.
Bu deney iki ayrı bölümden oluşacak. Bazı mermi çeşitleri kullanıyorum. Birinci bölüm, bu bilyeyi tam olarak masa yüksekliğinden yere bırakacağım. Buradaki yeşil çizgiyle belirlendi. Düşüşünü yüksek hızlı kamerayla kayda alacağım. Bakalım yere düşmesi ne kadar sürecek. İkinci bölüm. Bu bilyeyi buradaki tilt makinesi atıcısıyla fırlatacağım ki bunu da her atışımın aynı olması için işaretledim. Ve sonra bunu da aynı panonun önünden atacağım ve görüntüyü aynı yüksek hızlı kamerayla kaydedeceğim. Eğer bu efsane gerçekse her iki düşüş zamanı da aynı olur. Değil mi? Tamam. Başlıyoruz. Bu masa yüksekliğinden düşüş. üç, iki, bir. Oldukça basit.
Daha basit olamazdı. Ama bu deneyde gözle görülenden fazlası var.
Şimdi yüksek hızlı kaydın karelerini sayıyorum ve bilyenin elimden çıkıp yere ulaşması tam olarak iki yüz bir kare sürdü. Ve saniyede beş yüz kare çektiğimizden her bir kare iki milisaniye ediyor. Ki bunun da anlamı toplam yolculuk süresi dört yüz iki milisaniye. Saniyenin onda dört nokta sıfır ikisi masa yüksekliği.
Yani kriterimiz dört yüz iki. Şimdi ateşlenen top ne yapacak bakalım.
Yüksek hızlı hazır.
Şimdi tilt sihirbazlığı zamanı.
İşte başlıyor. Tilt atıcı. üç, iki, bir.
Ve sonuçlar kesinlikle şahane.
Ne çıktı?
Aslında oldukça iyi çıktı. Topu masa yüksekliğinden bıraktığımda yere düşmesi dört yüz iki milisaniye sürdü. Bunu tilt atıcısından attığımda ise yere ulaşması dört yüz on milisaniye sürdü. Yüzde bir farkın onda sekizi. Neredeyse eş zamanlı.
Yüzde birden daha az bir sapmayla bu oldukça güçlü bir netice elde etti. Ve efsane için olumlu sinyaller verdi. Ama Jamie etkilenmedi.
Tamam ama ben hikayenin silahlarla ilgili olduğunu sanıyordum.
<laughs> Gerçekten silahtan ateşlemek mi istiyorsun?
Şey, evet.
Tamam.
Kerry'nin çantasında sıradaki efsane var.
Şuna bakın.
Kirli çamaşırlarından bize ne?
Benim değil, onların. Hayranlarımızdan çoraplarını istediğimizi hatırlıyor musun?
Evet, kesinlikle. Hayranlarımız çamaşırların içindeki kayıp çoraplara ne olduğunu bilmek istemişti.
Evet, asıl fikir buydu. Ama bence burada bir son dakika değişikliği yapacağız.
Pekala, değişiklik ne?
Şimdi şuna bakın. Sevgili efsane avcıları, işte benim çoraplarımın bir kısmı. Ama bir yıkama testinden daha ziyade birini tek yumrukta çoraplarından çıkarma deyişini denemek için kullanır mısınız?
Beğendim.
Evet, baksanıza bu mektuplardan çoğu aynı şeyi istiyor. Bu deyişi denememizi istiyorlar.
Hayranlarımız bir yumrukta çoraplarından çıkarmak lafını denememizi istiyorsa nasıl itiraz ederiz?
Bence gayet makul.
Bu çoraplarından çıkarma lafı boks dünyasından gelir.
Yumruğu gerçekten çok güçlü olduğu söylenen bir boksörün karşısındakini yumrukla çoraplarından çıkartabileceğini söylemişler. Ama bu gerçekten mümkün mü?
Pekala, tek yumrukta çoraplardan çıkarmak. Yani bu biraz tuhaf ama hoşuma gitti. Plan ne?
Yani bu deyişin temeli boksa dayandığına göre bence kesinlikle ağır etkili bir yumrukla işe başlamalıyız. Ve bu bence hepimize uyacaktır.
Tamam, benim bir fikrim var. Hadi süper kahramanlar özelden nitrojen topunu alalım. Ama kanca fırlatmak yerine onu yumruk atacak şekilde düzenlemeliyiz. Avcıya hayatının aparkatını verelim.
Bu bana nasıl geldi biliyor musunuz? Şimdi asıl olaya başlayalım. Köşelerinize.
Uzun bir silah üretim geçmişine sahip Grant'in dediğine göre bu yaptığı en tehlikelisi. Ama bu avcının işini görebilecek mi?
Yani avcının çoraplarından çıkmasını sağlayacak yumruğu hazırlamak için bunu kaldırdığım yerden çıkardım. Bu süper kahramanlar özelden kalma nitrojen topumuz.
Hadi bakalım.
Bir kanca fırlatıp Batmobile'i doksan derecelik bir köşeden döndürmeye çalışmıştık. Başardık.
Ve bugün Grant topu avcının çenesini dağıtmak için öldürücü bir yumruğa çeviriyor. Bu sırada Tori de tek yumruğu hazırlıyor.
Şimdi burada elimde olan şey topa girecek olan saf çelik bir mil. Bunun ucuna lastik bir yumruk bağlayacağım. Bu yüzden yüksek yoğunluklu, yüksek darbe dayanımı olan bir kauçuk kullanacağım. Bunu yumruk miline kaynatacağım. Grant'ın topuna takacak ve avcının çenesine ateşleyeceğim.
Ama şu anda avcının çoraplarını sadece çıkarmak bile bir sorun.
Bir insanın ayağındaki çorabı çıkarmak böyle bir şey işte.
Hey!
Ama lastikten yapılmış bir manken için kaygan bir çözüm var.
Şimdi deneyimiz insan bedenine benzer özellikler taşıyor. Çorap direkt çıkıyor ama denek bizim kullanacağımız ölçüde fazla darbelere dayanabilecek kadar güçlü değil. Bu yüzden şimdi bunun bacaklarını avcının bacaklarıyla değiştireceğiz. Aynı zamanda bize çoraplarını gönderen onbaşı Christopher Edwards'a bu canlandırmaya yardımlarından ötürü teşekkür ediyoruz.
Bacak.
Şimdi cerrah Tori bir bacağı diğerini katıp
Bu bacak değil, diğeri.
organ nakli yapıyor.
Pekala doktor, sizce ameliyat başarılı geçti mi?
Evet, umalım da vücudu bu nakli kabul etsin.
Birkaç parça minder tavana istiflendikten sonra bu efsanenin ilk raundu için sahne hazır.
Pekala. Bu senin günün evlat, sakın pes etme.
Daha önceden yapılmış bir araştırmaya göre ağır siklet bir boksçunun yumruğu dört bin Newton gücünde.
Basınç geliyor.
Bu yüzden Grant bu denli büyük bir güce ulaşabilmek için iftiharla çoraplarından çıkarma düzeneğini kuruyor.
Tamam.
Bu yumruktan fazlasını almayalım da program yollara dökülmesin.
Hadi bakalım. üç, iki, bir.
üç yüz elli ton bölü metrekare, vay canına.
Evet, ışıklar patladı. Woo!
Ne yumruk ama. Fakat işin gerçeği bariz ortada ki avcının çorapları ayağında kaldı. Ama sadece...
Vay canına.
Şuna bakın, bak bak, biraz da olsa çıkmışlar.
İşte buna çeneyi dağıtmak derim ben. Bu yumruk avcıyı yalnızca arkayı yuvarlamakla kalmadı. Aynı zamanda ayakkabısını kısmen de olsa çorabıyla çıkarttı. Ama bu efsaneyi doğrulayabilmek için yeterli değil.
Şimdi yüksek hızlı çekime göre nitro yumruğumuz yumruğu en son olarak yirmi iki nokta iki metre bölü saniye hıza ulaştırdı. Ve bu da bize altı bin Newton'dan fazla bir güç sağlamış oldu. Ki dünya ağır siklet şampiyonunun en iyi yumruğundan yüzde elli daha fazla. Ve insanüstü yumruk gücü bile avcıyı çoraplarından çıkarmak için yeterli olmadı. Ama var ya, topun şanı hala yürüyor.
Şimdi bunu avladık demiyorum. Tüm söylediğim şu anda efsane olmak için iyi görünmediği. Ama bir de çoraplarından tek yumrukla çıkartanın bir boksör olmadığını düşünelim. Belki de bu daha güçlü, daha büyük bir şeydi. Üzgünüm avcı, seni kaldırmamız gerekiyor. Yapacak başka deneylerimiz var.
Mermi saçması mı, fiziksel gerçek mi? Bu deney o kadar zor ki kimse bunu denemeye cesaret etmedi. Aynı anda aynı yükseklikten serbest bırakılan ve silahtan ateşlenen iki mermi yere aynı anda düşer mi? Gerçek mermiler konuşmadan önce Adam biraz daha makul bir şeyle uğraşıyor. Paintball silahı.
Mükemmel.
Bu paintball silahını monte ettik. Böylece hem yerden yüksekliği mükemmel ayarlı olacak hem de geri ayarlanabileceğinden mermiler atölyenin ucuna ulaşmadan yere düşecekler. Bu bize ateşlenen bir nesne ile yere bırakılan bir nesne arasında mükemmel bir karşılaştırma imkanı verecek.
Ki bu da efsane avcılarını sıradaki zorluğun pençesine atıyor.
Eğer bu paintball silahından bir boya mermisi ateşlersem ve atölyenin diğer ucundaki yüksek hızlı kamera görüntüsünde bunun yere düştüğü anı tespit edersem, merminin silahtan tam ne zaman çıktığını nasıl bilirim? Burada silahın tetiğine bağlı bir anahtarım var. Bunu çekince buradaki pil yüksek hızlı kameramıza bağlı bir ışığı yakıyor.
Yani fazla söze gerek yok. Adam ateşleme deneyine başlıyor. Yüksek hızlı kamera ışığın yandığı ve boya mermisinin yere düştüğü anı görüntülüyor.
Ne kadar güzel oldu baksanıza.
Bu da namludan yere kadar olan yolculuğun tam olarak ne kadar olduğunu gösteriyor. Ki bu da bu deney için tam olarak beş yüz elli beş milisaniye.
<laughs> Bilim budur.
Şimdi Adam deneyin ikinci kısmına geçiyor.
Şimdi boya mermisini tam olarak namlunun seviyesinde tutacağım. Bu konuda bana lazerli seviye belirleyici yardımcı olacak. Bunu yüksek hızlı kamera kaydına alacağım ve parmaklarım arasından yere tam olarak ne kadar zamanda düştüğünü bulacağım. Sonra da bunu ateşlenen boya mermisiyle kıyaslayacağım. Boya mermisi düşüş deneyi üç, iki, bir.
Bu sefer ateşlenen ve bırakılan boya mermileri arasındaki fark elli dokuz milisaniye. Ateşlenen ve bırakılan bilyeler arasındaki farktan çok daha fazla. Ki bu da efsane avcılarının kafasını kurcalıyor.
Şey, bu bir muamma. İlk iki deneyimiz birbirleriyle çelişir görünüyor ancak kanımca gizem boya mermilerinin kendinde saklı. Şuna bakın. Yörüngeleri gördünüz değil mi? Her biri farklı. Yay çiziyorlar. Bu da bana boya toplarının şekilsiz yüzeylerinin ve üretim hatalarının bu şeylerin tutarsız olmasına neden olan aerodinamik hataları olduğunu söylüyor. Ve bu da bana kalırsa boya topu deneyini geçersiz kılar. Bence bununla bir yere varamayız. Ama gerçek mermiler kullanırsak sonuç yakındır.
Kerry, Tori ve Grant gerçekten birini tek yumrukta çorabından çıkarmaya çalışıyorlar. Ağzının ortasına yediği bir darbe avcıyı yere yuvarladı. Ve neredeyse çalışmayı da bozuyordu.
Avcı knockout oldu.
Bu yüzden şimdi ekip daha büyük bir güçle dışarı çıkıyor.
Şu şeyin boyutuna bakın.
Look at the size of this thing.
<laughs> Avcı bundan nefret edecek.
Buster is gonna be hating it.
Daha fazla güç, daha fazla kuvvet demek. Ve belki de avcının çoraplarından çıkma ihtimali.
Bu potansiyel yerçekimi enerjisi sarkacı. Normalde bu otoyolların güvenlik bariyerlerinin testinde kullanılıyor. Ama bugün bu bizim koç boynuzumuz olacak. Bunu avcıyı çorapla